Ahşaba olan tutkumuzla köklerimizi saldık bu topraklara. Ahşabı geliştiren teknoloji vizyonuyla yıllar önce kurulan bir hayal, bugün öncü bir dünya markası olma hedefiyle gerçeğe dönüşüyor. Türkiye'deki beş yüz büyük sanayi kuruluşu arasında dünyanın en büyük ahşap levha ve laminat parke üreticilerinden biri A G T. Doğaya saygıyı ilke edinen A G T, Blue Angel ve F S C belgelerine sahiptir. Üretim sürecinde ortaya çıkan atık maddeleri yakarak ısı enerjisini elektrik enerjisine çeviren biyokütle enerji santrali ile sürdürülebilir bir çevre bilinciyle hareket ediyor. Sektörün ihracat oranı en yüksek şirketi ve Türkiye'den çıkan bir Türk markası olarak beş kıtada seksenden fazla ülkede estetiğe ve kaliteye önem veren insanlarla buluşuyor. Bir dünya markası olma vizyonuyla dünyanın farklı şehirlerinde yaşamlara yenilik katıyor. dört yüz kırk bin metrekare alana kurulu, bir milyon metreküp M D F ve kırk milyon metrekare laminat parke üretim kapasiteli modern tesislerinde yalnız ürün değil, değer de üretiyor. Sadece müşterilerinin değil, çalışanlarının ve iş ortaklarının beklentilerini her daim yenilikçi ve kaliteli çözümlerle karşılıyor. A G T Trend Center, A G T vizyonunun inovatif ve modern tasarımlarına vitrin görevi görüyor. Dünyanın önde gelen fuarlarında ürünlerini yenilik isteyenlerle buluşturuyor. Doğadan, şehirlerden ve yaşanmışlıklardan ilham alan A G T parke serileri yaşam alanlarına yenilik getiriyor. Uluslararası alanda en prestijli tasarım projelerinin ödüllendirildiği International Design Awards'ta iki ödüle birden layık görülen dünyanın ilk özel tasarım parke serisi A G T Design by Defne Kos. Üstün yüzey özellikleri, güçlü dokusu, modern renk ve desenleriyle zamana meydan okuyan A G T panel serileri her mekana özel çözümler sunuyor. Tasarımda sınırları kaldıran A G T profil serileri kullanıldığı her alanı şıklıkla tamamlıyor.
Kusursuz yüzey yapısı ve işlenme özellikleriyle A G T M D F, sektörde kalite algısını değiştiriyor. Dekorasyona renk katan A G T M D F lam ve panel serileri ise uygulandığı her mekanı eşsiz kılıyor. Ulusal kalite hareketi içinde yer alan A G T, kendi bünyesinde ürettiği kaliteli ham madde ve ürünleri binin üzerinde uzman personel ve tasarımcılarla estetiğe dönüştürüyor. Yeninin ve yeniliğin peşinde koşan A G T, değişen trendleri ve gelişen teknolojileri yakından takip ediyor. A G T mobil uygulaması ile müşterilerinin ve paydaşlarının ihtiyaçlarına hızlı çözümler üretiyor. Yaşam alanlarına ve hayata değer katan A G T, paydaşlarının mutluluk ve bağlılığını esas alarak ürünler üretiyor. Gelecek nesillere daha yaşanılır ve daha temiz bir dünya bırakmayı görev olarak gören A G T, sürdürülebilirlik projelerinde yer alarak farkındalık yaratıyor. En büyük gücü duygusal sermayeye dayanan ve Türkiye'den çıkan güçlü bir Türk markası olan A G T, alanında uzman ustaları, bayiler ve satış noktasındaki paydaşlarını A G T ailesinin bir parçası olarak görüp birlikte büyümeye devam ediyor. Ahşaba olan tutkumuzla yenilik isteyenler için üretmeye, gölgemizle dünyayı sarmaya devam edeceğiz.